Yardım seslerini duyuyorsunuz ama kimse gelmiyor.
Nasıl ineceğiz canım, her yer patlar.
Hatay yerle bir arkadaşlar. Hatay yerle bir. Hatay yok. Tüm binalar çökmüş. Bina kalmamış. Hatay yerle bir. Nasıl oluyor da bir şey yokmuş ya? Nasıl oluyor da bir şey yok? Şuna bak. Hatay'da bina kalmamış. Her taraf yerle bir.
Yıkılan bina.
Araçlar geçişe engel olmayın, etrafı açın.
Allah yardım etsin.
Arkadaşlar, afat çalışma yapacak. Engel olmayın lütfen.
Yıkılan bina abi, Allah yardım etsin var ya. Yerle bir oldu ya. İnsanlar içinde, insanlara ulaşamadılar hala.
İnsanlar yardım bekliyor. Bu it nerede can kurtaran? Nerede? İnsanlar bağırıyor. Nerede? Nerede? İnsanlar yardım bekliyor.